Merhabalar, direnc nokta net YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Raspberry Pi ailesinin en yeni ve en küçük bireyi olan Raspberry Pi Pico ürününü tanıtacağız. Raspberry Pi Pico, diğer Raspberry Pi ürünlerine nazaran bir bilgisayar değil, bir mikro denetleyicidir. Pico, gömülü sistem projelerinizde veya prototip oluşturmada kullanabileceğiniz ideal bir üründür. Arduino benzeri bir geliştirme kartı olan Raspberry Pi Pico, yapısında Raspberry Pi'nin kendi geliştirdiği R P iki bin kırk mikro denetleyicisini bulundurmaktadır. Bu haliyle muadili olan Arduino Nano'ya karşı üstünlük sağlamaktadır. Şimdi Raspberry Pi Pico ile Arduino Nano arasında kısa bir kıyas yapalım. Raspberry Pi Pico yirmi bir milimetreye elli bir milimetre ölçülere sahipken Arduino Nano kırk beş milimetreye on sekiz milimetredir. Pico'da işlem hızı yüz otuz üç megahertz iken ise Nano'da bu değer sadece yirmi megahertz'tir. Arduino Nano'nun ortalama maliyeti on dolar iken Raspberry Pi Pico'nun sadece dört dolardır. Çift çekirdekli ARM Cortex M sıfır Plus yüz otuz üç megahertz işlemciye sahip olan Raspberry Pi Pico, yapılan bu kıyaslamalara da bakıldığında düşük maliyetli, düşük güç tüketimi ve yüksek performansıyla dikkat çekmektedir. Raspberry Pi Pico bunların da yanında dahili zamanlayıcı ve saat modülüne, dahili sıcaklık sensörüne, özel çevre birimi desteği için sekiz adet programlanabilir giriş çıkış pinlerine sahiptir. Raspberry Pi Pico her yaştan kullanıcıya hitap eden ve hem C, C plus plus hem de MicroPython ile programlanabilen bir elektronik karttır. Başlangıç aşaması için temel seviyede birçok projeyi gerçekleştirmek mümkündür. Deneyimli kullanıcılar için ise S P I, I kare C ve sekiz programlanabilir giriş çıkış pinleri yardımıyla orta ve üst seviye projelerde geliştirme imkanı sunar. Şimdi Raspberry Pi Pico ürününün kurulumuna gelelim. Raspberry Pi Pico ürününü bilgisayarımıza U S B girişinden bağlayacağız. Ama öncesinde Raspberry Pi'nin resmi sitesinden ilgili dosyayı indiriyoruz. Raspberry Pi Pico üzerinde bulunan BOOTSEL butonuna basılı tutarak bilgisayara bağlantısını sağlayabiliriz. Raspberry Pi Pico artık bilgisayarınızda bir flash bellek gibi davranacaktır. Daha önce indirmiş olduğumuz dosyayı Raspberry Pi Pico'nun içine atıyoruz. Böylece kurulum işlemi tamamlanmış oluyor. Kullanım kolaylığı ve kod sadeliği bakımından bizler MicroPython kodlarını kullanmayı tercih ediyoruz. Bu nedenle yine kullanışlı bir MicroPython I D E'si olan Thonny yazılımını indirelim. Yazılımı indirip kurduktan sonra Tools Options MicroPython ayarını ve seri port seçimini yapıyoruz. Artık Raspberry Pi Pico'muz kodlanmaya hazır. Şimdi dilerseniz öncelikle Raspberry Pi Pico ürünümüzün çalışıp çalışmamasını test etmek için temel bir blink kodu yükleyelim. Böylece Pico üzerindeki L E D'in yanıp sönmesini gözlemlemiş olacağız. Kodumuz ise şu şekilde. Tren kodu Main nokta P Y olarak Raspberry Pi Pico'ya kaydetmemiz durumunda enerji kesip yeniden verdiğimizde dahi Pico Blink uygulamasını sürdürecektir. İncelememizi bu video için tamamladık. Sonraki videolarımızda MicroPython ve Raspberry Pi Pico üzerinde durmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.